Yavuz Selim Bey merhabalar.
Merhaba.
Türkiye'nin en büyük mağdurlarının havuzunun oluştuğu artık maalesef emlak mağdurları, turizm mağdurları.
Evet.
Siz de Turizm Mağdurları Derneği Başkanısınız.
Evet.
Biraz verdiğiniz mücadeleden isterseniz başlayalım.
Şöyle e, yaklaşık beş yıl önce bu mücadeleyi başlattık. Türkiye'de üç milyon gibi bu sektörde sadece mağdur edilen insan var. Bunu gördük ve konuyla alakalı mücadelemizi iki buçuk yıl önce Turizm Mağdurları Koruma Derneği'ni mağdurlarla birlikte resmen kurarak taçlandırdık diyebiliriz. Ve iki buçuk yıl gibi kısa bir süre içerisinde üç bin dokuz yüz tane mağdurun mağduriyetini giderdik. Bununla da yetinmedik, açmış olduğumuz alacak davaları, ceza davaları, bireysel davalar ve savcılıklara, ilgili savcılıklara yapmış olduğumuz suç duyurularıyla ülkemizin on dört Haziran'da en büyük operasyonunun, dolandırıcılık operasyonunun yapılmasına vesile olduk. Onunla da yetinmeyip haksız ve ticari kazançtan yargılanmalarının yanı sıra hemen on dört Haziran'ın ardından on altı Haziran'da iki yüz on sayfadan oluşan dilekçemizle bunların yirmi bir şirketin hepsinin birbiriyle bağlantılı olduğunu, toplamda iki yüz on kişinin işte haksız zenginlik elde etmek sebebiyle üzerindeki mallar, mülkler vesaire falan filan bunların hepsini ve bunların örgütten yargılanması gerektiğini ve örgüt şemasını çizdiğimiz dosyamızı Örgüt Suçları Kartal Anadolu Adliyesi Örgüt Suçları Savcılığına da verdik. Ve bununla alakalı bu mallara tedbir koyulmasını da talep ettik. Ve Yalova'da özellikle, çünkü üç milyon devremülk mağdurunun altı yüz bini Yalova'da edildi. Ve Yalova Tüketici Mahkemesi'nde bir hakim görev yapıyordu. Dolayısıyla dava süreçleri dört yıl sürüyordu. Hemen konuyla alakalı ilgili devlet büyüklerimizi ziyaret ettik. Allah hepsinden razı olsun. Bizi bu anlamda ee, desteklediler mücadelemizi ve Adalet Bakanı Yardımcısı Sayın Akın Gürlek Bey ile e, yaklaşık kırk beş gün önce toplantımızı yaptık. Derdimizi anlattık. Derdimizle dertlendi ve Yalova Tüketici Mahkemesi'ne hemen görüşmemizden ve toplantımızdan on iki gün sonra iki tane daha hakimin atanmasını sağladığı için şu anda Yalova'daki dava süreçlerimiz dört yıldan sekiz aya düştü. Bu mücadeleyi de arka tarafta veriyoruz. İnşallah hedefimiz bir tane bile devremülk mağdurunun kalmayacağı şekilde bu mücadeleyi yürütmek ve sonlandırmak olacaktır.
Sizce neden Yalova bu işin merkez hattını oluşturuyor?
Bundan dolayı şimdi ülkemizin biliyorsunuz metropol İstanbul. Yalova ile arasında bir köprü var. Yani e, karşı tarafın algısından söylüyorum. Şimdi orada satış yaparken bir satış maliyeti var bunun. Yolu var, insanlar orayı götürmesi var. Dolayısıyla İstanbul'un özelliği bir metropol olması, çok ciddi nüfusa sahip olması ve çok yakın olması. İki, Bursa büyükşehir, Kocaeli büyükşehir, Dolayısıyla Bolu yakın iller. Buralar büyük şehir olduğu için dolayısıyla Yalova bu işin tam noktası oldu. O yüzden de orada altı yüz bin gibi çok korkunç bir mağdur sayısı oldu.
Termal mağdurları, yani Orhan Karadelli'nin şirketinin mağdurları da size başvurmuş.
Çoğu zaten. Yani şöyle söyleyeyim, bizim açmış olduğumuz davaların yüzde sekseni o. Karaderili Şirketler grubunu açıyor.
Ağırlığı onlar oldu.
Ağırlığı onun. Ha, mesela e, var mağduriyet yaşayan var ama mesela otel faal. E, davayı açıyoruz. Tamam diyor, benim, ben mağdur ettiysem bu kişiyi e, arabuluculukta parasını ödeyen de var.
Şu an otelde kalanlar kimler Yavuz Bey?
Yani böyle olması lazım. Şu anda o otel, orada biliyorsunuz şaşalı bir otel yapıldı. İki tane S şeklinde çok büyük bir otel. Ee, girişte kırk sekiz tane apart var. İnsanlar o otel gezdirildi. Tanıtımlar orada yapıldı. Yemekler orada yedirildi. Buradan yer vereceğiz dediler. kırk sekiz tane aparttan, o apartadan tapuları verdiler. Bak bununla da yetinmediler. Şimdi mesela orada kırk sekiz tane var değil mi daire? kırk sekiz daireyi her sene bir hafta tatil kullandıracaksan, devremülk sözleşmesi yapıyor ama kat irtifak tapusu veriyor. Onun sebepleri var. Şimdi orada kırk sekiz tane dairede yılda kaç kişi tatil yapabilir? elli desek, elli desek, elli bir ile çarpsak iki bin beş yüz falan. Doğru mu? Kaç kişiye sattılar? dört yüz bin. Yani düşünebiliyor musunuz? kırk sekiz tane elli tane dairenin, örnek verelim. Ee, değeri ne kadar? Diyelim ki bir daire beş yüz bin lira. Değil mi? Peki elli daire ne yapar? beş yüz binden yirmi beş milyon.
yirmi beş milyon.
yirmi beş milyon değeri olan bir yerden dört yüz bin çarpı ortalama elli bin yapın. Nasıl bir rakam çıkıyor? Korkunç değil mi? Orada kırk sekiz tane apartı dört yüz bin kişiye satıp dört yüz bin kişiden normalde ne dedik? iki yüz elli yirmi beş bin kişiye satması gerekirken dört yüz bin kişiye satıyor. Ve o insanlar o şaşalı oteli de dönüyor. Oradan hiç tapu vermedi ya. Otel onun oldu.
Ne kadar bir vurgundan bahsediyoruz peki?
Ve şöyle söyleyeyim size, o oteli de şu anda Maxel'e kiraya verdi. İnsanlar diyordu ki ya tamam biz kandırıldık, dolandırıldık ama tamam şu kırk sekiz tane apartta gidelim tatilimizi yapalım. Otel çok yakın çünkü. Otelin sosyal donatılarını kullanmak için otele gireriz diye sabrediyorlardı. Şimdi o da yok.
İçeri alınmıyor mu?
Alınmıyor içeri. Tabii gidiyorsun kapı duvar, tam bir rezalet.
Peki ne, toplamda ne kadar bir vurgundan bahsediyoruz bu dört yüz bin insandan?
Yani bizim, bizim tahmin ettiğimiz rakam ee, elli milyar civarında.
Tahmininiz ne? elli milyar lira.
Tabii.
Peki e, Orhan Karadelili
Ve şunu da söyleyeyim. Bakın siz orada mesela e, işte dört yüz bin çarpı elli bin bir yapalım ne çıkıyor? Hesap makinesine sığmıyor da. <laughs> Tamam, böyle bir rakam var ortada. E, hadi yarısına oteli yaptın diyelim, yarısı boşta ve bu insanlarda şu anda ortalama yirmi otuz bin lira gibi bir de aidat topluyor.
kullanım bedeli olarak.
Evet.
Hiç gitmedikleri otele.
Evet. Bir de böyle bir durum var.
Senet mi imzalatmışlar bunun için peki insanlara?
Tabii sözleşme var, senet var, tapu var ama tapu kat irtifakı tapusu. Biz zaten açmış olduğumuz davalarda tapulu olan normalde kat irtifakı tapusu iptal olmaz.
Hmm.
Ama ortada bir sözleşme var. Ve sözleşme ne diyor? Her sene bir hafta tatil kullandıracağını vaat ediyor. Peki elli bir kişinin tatil yapabileceği bir yerde mesela değil mi stüdyo daire elli bir kişiye satılabilir ya bir daire. iki bin tane hissedarı var. Nasıl yapacak? Yapamaz. elli yılda bir belki kullanabilir. O yüzden tapu usulsüz hale düştüğünden dolayı mahkeme iptaline diye karar veriyor. Çok rahat bir şekilde bu davaları kazanıyoruz.
Şu an Karaderili içeride, cezaevinde.
Burada sorun yok. Evet, hepsi değil. yirmi altısı tutuklandı. iki yüz on kişi gözaltına alındı. Diğerleri tabii ki tutuksuz yargılanmaya devam edecektir diye düşünüyoruz.
Şu anda otel satışa devam edebiliyor mu?
Yok, satışı şu anda inşallah bizim verdiğimiz mücadeleyle bu kadar etkin konferanslar yapıyoruz. Bursa'dayız, Sakarya'dayız. Şimdi inşallah e, Antep'e gidiyoruz. E, Bilecik'te yapmış olduğumuz konferans Ankara'dan bizi çağırıyor. Şu anda Türkiye'nin özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesi, işte Gaziantep, Adana, e, Hatay, Hatay çok, e, Mersin, e, Ankara, e, Kocaeli, Bursa, Sakarya, İstanbul. En çok, bir de İzmir. En çok mağdur burada. E, sosyal medyadan işte yapmış olduğumuz icraatlere, konferanslarımızı izleyen insanlar bizi illerine davet ediyorlar. Biz de inşallah konferans olacak kadar olması gerekiyor doğal olarak. Bu konuyu da çok merak eden arkadaşlarımız oluyor, mağdurlar oluyor. Onlara da izah etmiş olalım. Arkadaşlar inşallah gayretimiz, biz yedi gün çalışıyoruz. Gece ikiye kadar. Hiç iznimiz yok. Hafta içi derneğimizdeyiz mağdurlarla beraber. Aynı zamanda hafta sonu her cumartesi işte buradayız, konferanstayız, pazar günü Üsküdar'dayız falan. Böyle yedi gün çalışıyoruz. E, gayretimiz inşallah bir tane bile mağdurun kalmayacağı şekilde bu mücadeleyi bitirmek olacak. Diğer illerden bekleyen arkadaşlarımız, biz e, asistanlarım Excel oluşturuyor. Mesela Antep'ten başvuru geliyor ya, ben ona diyorum ki üç yüz olduğunda bana haber ver. üç yüze ulaştığı zaman başvuru sayısı hemen operasyonu başlatıyoruz. İlgili ilde konferans salonu, işte kalacağımız yer vesaire. Çünkü mesela Sakarya'ya gittik, dört yüz mağdur vardı. Orada bir günde yetişemedik. O yüzden Sakarya'da mesela iki gün kaldık. Ee, dolayısıyla e, bu başvuruların sayısı oluştuğu zaman inşallah İzmir'e de geleceğiz, Adana'ya da geleceğiz, hepsine geleceğiz inşallah.
Şimdi e, bu insanların mağduriyeti ilk yaptıkları sözleşmeler üzerinden. Yani daha önceki yıllarda mağdur edilmişler ve bugünkü para değerleri farklı.
Evet. Tabii.
Siz e, onlara bu dayanışma sırasında, mücadele sırasında icra ile bugünkü değerlerinin karşılığını almayı da vaat ediyor musunuz?
O, o bir vaatti. İşte dün inşallah ilk emsal kararı aldık. Bilirkişi hesabını yaptı. Şöyle, şimdi burada e, konu şu. Yani biz e, yargının konuya şöyle bakmasını istiyoruz. Şimdi normalde yasada dava açılış tarihinden itibaren yasal faiz işler. Fakat bizim özellikle Yalova bölgesindeki mağdurlara baktığımız zaman dava açılış tarihinden itibaren olmamalı. Neden? Çünkü o kişi iki bin on altı yılında dolandırılmış ama onun farkındalığını bugün yaşıyor. Niye? Çünkü mesela biz iki bin on altı yılındaki de hissedar sayısını çektiğimizde yine elli bir değil. O zaman da beş yüz, şu an iki bin ya. Atıyorum iki bin on altıda o zaman da beş yüz. Yani o gün dolandırılmış bu kişi doğal olarak yargılamanın o günkü tarihten itibaren biz davalarımızı şöyle açıyoruz. iki bin on altıda ödemiş değil mi? iki bin on altı yılında ne kadar ödemiş? elli bin. Tamam, bu elli bin liranın bugünkü artış değeri var ya, güncel değer diyoruz biz buna. Biz davalarımızı güncel değer talepli açıyoruz. Yani diyoruz ki mahkemeye, müvekkilimiz iki bin on altı yılında dolandırılmış ya, tamam, kaç para ödemiş? elli bin. Peki iki bin on altı yılında elli bin liraya ne alınıyordu? Hyundai Accent Era örneğin. Bugün o araba ne kadar? altı yüz bin. E şimdi elli bin lira mahkeme açılış tarihinden itibaren yasal faiz işlediğinde ne yapar? En fazla yetmiş bin yapar. E peki dört yüz otuz bin nerede? E dolandırıcının cebinde kalıyor. Böyle olmaz. Bu işin hakkı adaleti bu. E, diğer sektörlerde biz takip ediyoruz. Emsal karar aldıkça koyuyoruz. Mesela kişi bilgisayarı bozulmuş. Tamire veriyor. Bozuluyor bir daha, bozuluyor bir daha. Bunda genel bir sorun var diyor. Bana paramı ödeyin diyor. Şirket, şirket ee, fatura bedelini öderiz diyor. Ne kadar diyor fatura bedeli? on yedi bin. Kişi diyor ki bilgisayar ne kadar? Şu an elli yedi bin. Olmaz, ben bunu kabul etmiyorum. Öyle değil mi? Kişi avukata gidiyor. Bu yönde davası açılıyor ve kazanıyor. Hakim evet diyor, elli yedi bin lira ödemelisin. Yani doğrusu bu. Ya biz bunun mücadelesini bizim sektörde, diğer sektörlerde aldığımız on iki tane emsal karar var. Bunları tabii ki sunuyoruz.
Bunun da bu emlak vurgunda emsalini alabildiniz.
Evet, burada aldık. Dün, dün, dün geldi herhalde. Aynen, bilirkişi sadece şöyle hesaplamış. Bilirkişi, o da güzel. E, memur artış zammını da koymuş.
Mesela şöyle düşünün bu olayı. Şimdi mesela iki bin on altıdan iki bin yirmi dörde emlak yirmi kat artmıştı. Araç on kat, dolar dokuz, euro sekiz, altın on beş. Biz diyoruz ki kaç tane kalem saydık? sekiz. Tamam, sekizi toplandı. Ne yaptı? beş yüz. Kaç kalem saydık? sekiz. sekize böldüm ne çıktı? on iki. Ha, on iki kat olması lazım. Adalet budur. Davalarımızı böyle açıyoruz. Ee, ilk almış olduğumuz emsal bilirkişi raporu ona şey de eklemiş. Ee, memur artış zammını da eklemiş. Daha adil olsun diye düşündü belki. Olsun, güzel. Ee, sorun yok. Ee, bunu da ilk emsal kararını inşallah aldık. Ee, inşallah hepsine yayılır. Yani bir de şöyle bir durum var. Bizim burada vermiş olduğumuz bu mücadeleden dolayı biz çok tepki aldık. Böyle bir şey yok. Böyle dava mı açılır?
Nereden tepki aldınız?
İşte rakiplerimiz de. Bizim hakkımızda bir sürü karaladılar, iftira ettiler, hala ediyorlar. Sorun yok. Biz ahlakımız belli. Biz bu işi doğru düzgün yapan herkesin adresini de veriyoruz.
Böyle vurgun dosyalarında hep şöyle hikayeler duyarız biz. Önce insanlar mağdur edilir. Sonra o mağduriyetten kaynaklı, evet, mağduriyetleri çözülsün diye bir daha mağdur edilir.
Bir daha mağdur et. Evet, bunlar da kim biliyor musunuz? Dolandırıcı gayrimenkulcüler. İsim vereyim mi?
Siz bilirsiniz.
Mesela Livana sahipleri hapiste. Bizim açtığımız davalarla oldu bu. Biz çünkü dolandırıcılara karşı dikkat edin. Sadece bireysel dava açıp parayı almanın derdinde değiliz. E sen şimdi mesela örnek burada. Biz üç bin dokuz yüz tane mağduru kurtarmışız. Adam dört yüz bin yapmış. Nasıl yetişeceğim? Adam iki bin kişiyle çalışıyor. Biz burada otuz kişiyle çalışıyoruz. Dolayısıyla önünü kesiyoruz. Mesela Livana alacak davası açıyoruz. Ceza davası açıyoruz. Bunların hapse girmesi lazım diyoruz. E ne oldu? Hapiste. Böyle çalışıyoruz biz. Yani biz bu anlamda samimiyetimizi ortaya koyduğumuzu düşünüyoruz. Neden? Çünkü e, bu mesela normalde nasıl bakarsınız siz buna? Biz bunu sadece ticari bir e, menfaat olarak düşünsek ne kadar çirkin bir şey çıkacak ortaya. İnsanlar dolandırılacak ki biz para kazanalım. Hayır, hayır, biz böyle düşünmüyoruz. Çünkü Türkiye'de zaten üç milyon var. Ben hesap ettim. Dünyaya otuz kere gelsem hepsini belki kurtarırım. Bu sebepten dolayı inşallah kurtarmış olduğumuz mağdurları teşekkürü, teveccühü, takdiri, tebriği ve onların yönlendirmesiyle önümüzdeki dönem genel seçimlerde inşallah bu kardeşinizi layık görürler, milletvekili adayı da olacağız.
Milletvekili adayı.
Tabii. Aha. Neden? Çünkü burada mesela hukuken giderilebilecek bazı e, meseleler yok. Yani hukuken giderilemiyor.
O icra talebi nasıl sağlanacak? Malları tedbir
Koyulduğu zaman biz şimdi dava açıyoruz ya. Hakim bize bunları, evet bu şirketleri icra edebilirsiniz kararı veriyor ya. Tamam, onun üzerinde para varsa para, mülkiyet varsa mülkiyet, avukatımız, avukatlarımız icra.
Ama bu mağduriyetlere yetmeyebilir tabii.
Karadereli için mi? Yeter de artar bile.
Öyle diyor.
Öyle değil.
Yani peki bu vurgun yaptıkları sizin elli milyar lira olarak afaki hesapladığınız para şu anda tedbir konulmuş malların içinde mi?
Biz bildirdik. Tedbir koyulmuştur. Belki biz bilemeyiz onu. Ya hukuk öyle bir şey. Yani savcılık gizli yürütür, tedbiri koyar ama hiç kimse bilmeyebilir. O yüzden koyulmuş da olabilir, koyulmamış da olabilir. Onu biz bilemeyiz ama sonuç itibariyle e, bu işin böyle sonuçlanması için biz elimizden gelen bütün mücadeleyi veriyoruz. Mesela Karadereli Şirketler Grubu'na karşı biz sadece bireysel davaları açıp kazanıp para, mesele paraysa o zaman o adamın hapisten çıkması senin işine yarar değil mi bu tarafta? Ama öyle düşünmüyoruz. Ne yaptık? Örgütten yargılanmaları gerekiyor dedik ve iki yüz on sayfadan üç yılda hazırladık biz o dosyayı. O kolay bir dosya değil.
Peki bu yapının arkasında herhangi bir siyasi gücün falan olduğunu düşünüyor musun?
Şöyle, şöyle bu bir algı operasyonu bence. Ya belki de vardır. Ben suizan yapamam. Bildiğim bir şey değil. Şimdi mesela e, şeylerden geliyor, mağdurlardan. Örnek diyorum Nevşehir'de işte bilmem otel. İşte diyor belediye başkanı bu işin arkasında. Şimdi bak bu onun söylediği bir şey. Delil var mı?
İsim kullanıyorlar referans için.
Kullan. Ya da bu şey de olabilir. Mesela Orhan Karadereli'nin Turizm Bakanı olacağı söyleniyordu. Şimdi bak bu algı da olabilir. Niye? Çünkü sen Turizm Bakanı olacağın bir kişiye karşı dava açar mısın? Açsan bile dersin ki kaybederim. Bunlar algı operasyonu. Biz bunları biliyoruz. Biz bu mücadeleyi verirken bu işin arkasında siyasi miyasi görmedik.
Siyasi engellemeyle karşılaştı.
Yok mu? Asla. Mesela Adalet Bakanı Yardımcımız Sayın Akın Gürlek Bey'le oturduk, derdimizi anlattık. Hemen on iki gün sonra iki tane hakim atandı. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela e, Yusuf Atala, ünlü bir oyuncu. Karadereli Şirketler grubundaki satışlarda güven verme suçuyla yargılanıyor hapiste. Şimdi bunun o iş yapılırken, o imkanlar verilirken belki bir siyasi bir şey vardı. Ben bilemem onu.
Başka ünlü isimler var mıydı? Güven verme adına.
Ee, Yusuf Atala var sadece. Mesela Ferdi Tayfur çok güzel bir abimiz. Onu da şeyde kullandılar. Borvo'da. Şimdi o bilerek yapmadı ama. Ferdi Tayfur masum. Orada reklamını yaptı. Hatırlıyorsunuzdur. Ee, onu da mağdur ettiler. Parasını yerine devremük verdiler. Öyle hatırlıyorum.
Şimdi Ferdi Tayfur için ben bir şey diyemem. Güzel bir abimiz. Orada da yanlış bir şey yapmadı. O onların ee, ne diyelim artık. <laughs>
Dolandırıcılık yöntemi, referans vermek.
Evet. Ama Yusuf Atalay bilerek yaptı. O yüzden de hapiste.
Peki üç milyon mağdurun, son olarak onu sorayım. Ee,
Ha, şu kısmı bitiremedim. Yani neden milletvekili adayı oluyoruz? Bu dava için. Başka bir derdimiz yok. Niye? Mesela Caprice Gold mülkiyet var Bağcılar'da, Kuşadası'nda. Topla iki tane otelin değerini üç yüz dört yüz milyon dolar. E şimdi orada mesela e, Bağcılar'daki mülkiyette e, ne eksik var? İşte yarım kalmış kapı, pencere falan. Şimdi bununla alakalı mesela komisyon kurulsun. Ya. Ne? Ya yirmi bin kişi az mı? Mağdur edilmiş, dolandırılmış. Şimdi orada mesela komisyon kuruldu. Eksik nedir orada? Diyelim ki beş milyon dolara ihtiyaç var. Hani oteli ha- satışa hazır hale getirebilmek için diyorum. Şu anda ben sadece bildiğim bir şey konuşmuyorum. Sadece nasıl yapılabiliri istişare ediyoruz ekibimizle birlikte.
çözüm önerisi.
Bununla alakalı ilgili adımlar atıyoruz. Komisyon kuruldu. Devletimiz, devletim burada yirmi bin vatandaşın, senin vatandaşın bu mağdur olmuş. Biz de bununla alakalı milletvekili olduk. Komisyon kuruldu. Şurada beş milyon dolar verin bütçeden. Ee, on milyon dolar olarak alın. Oteli satalım değil mi? Tamam, aldın ne otelinde iki yüz milyon dolar. on milyon dolarını devletine geri verdim. yüz doksan milyon doları yirmi bin kişiye kim kaç hafta aldıysa o şekilde dağıttım. Bak çözüldü. Yani bir tane bile devremülk mağdurunun kalmayacağı şekilde bu mücadeleyi yürütüp ve sonlandıracağız inşallah derken yapılması gereken ne varsa hepsini yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Bunun için e, meclise girmemiz gerekiyorsa gayret edeceğiz. Olur ya da olmaz.
üç milyon mağdurun tamamını kapsayacak bir dernek mümkün mü sizce?
Ama şöyle söyleyeyim, biz üç milyona da talibiz. Bunu da yapmış olduğumuz işle, icraatle yedi gün, işte mesela bana e, çok söylüyorlar bunu. Gece ikide soru soruyor. Ben WhatsApp grubundan cevap veriyorum. Ya diyor bu saatte diyor nasıl cevap veriyorsun? Yani çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum. Bizim e, gayretimiz şu. E, Ulu Hakan'ımız Kanuni Sultan Süleyman Hazretlerinin çok güzel bir sözü var. Bakın böyle bir adam düşünün ki bütün makam ve apoletlere sahip. Hilafet var. Hükümeti Türkiye var. Osmanlı Padişahı var. En büyük Türk Hakanı var. Yani bir adam daha hangi apoletleri alabilir? Ama ne diyor ya? Buraya dikkat etmek lazım. Yani bu vesileyle bütün dolandırıcılara sesleniyorum. Adamı intihar edecek hale getiriyorsun. Bak Kanuni Sultan Süleyman ne diyor? Halkımın içerisinden Bir kişinin sağlıklı bir nefes alması için tacımı, tahtımı feda ederim diyor ya. Allah Allah. Ya bir nefes için. Yani bir nefes ne? Bir saniye. Hani bir saniye daha yaşasın diye tacımı, tahtımı veririm diyor. E sen adamı intihar edecek hale getiriyorsun. İntihar mektubu yazıyor, sana atıyor. Cevap vermiyorsun. Bu ne demek? İntihar et demek. Ya bir insan bu hale nasıl gelebilir? Bak burada böyle bir örnek var. Sen de burada hayat bitiriyorsun. E biz bugün geldiğimiz noktada ben çok çok abilerimiz var. İki belime silah koydum. Gittim hepsini ateş edeceğim. Tevafuk tam YouTube'dan abone bize. Hop bildirim geldi. Videoyu açtım diyor. Baktım ya şu adam bir dinleyeyim. Ben de tam o konudan bahsediyorum. Girmeyin bu işlere. Mücadele böyle mücadele edilir. Adamı gittin orada taradın. Ne oldu? Çoluğun gitti, çocuğun gitti. Daha büyük eziyet diye. O video denk geliyor, silahları beline koyuyor, beni arıyor. Neredesin diyor kardeşim. Abi dernekteyim, geliyorum diyor. Geliyor bana sarılıyor, hayatımı kurtardın diyor. Yani ben gerçekten çok samimi bir şekilde söylüyorum. Yani konu bazı yerlerde, mesela size şöyle söyleyeyim. üç milyon devremik mağdurunun içerisindeki ağır mağduriyet altı yüz bin. Bizim öncelikli hedefimiz o. Ağır mağduriyetleri gidermek. Yani Kıbrıs karşı kolu yok, onu o hale getiriyorsun ya. Bu nasıl iş? Tekerlekli sandalyedeki adam bir insan nasıl dolandırabilir ya? Nasıl olabilir bu ya? Bunlar sağlıklı insanlar değil. Yani bu iş para için, makam için, mevki için, rütbe için, ne bileyim ne için yapılır? Ben bir şey bulamıyorum. Bulduk. Onu buradan söylemeyeyim. yirmi bir Haziran'da yapılan operasyonda ele geçirilen konferansta söyledim. Burada uygun olmaz. Ee, ona bakarsa insanlar, bizi takip edenler biliyor zaten bunların nasıl bu kadar insanı dolandırdığı orada ortaya çıkıyor. Hı?
Çok teşekkür ediyorum Yavuz Bey.
Rica ederim.
Ben apart diye istemiştim ama benim istediğim gibi olmadı maalesef. Ben hep yıldatları ödüyorum ve hiç kullanmadım. Çok üzgünüm yani, arkadaşım hepsini anlattı, ben de hepsini onlara söyleyecektim. Teşekkür ediyorum.
Yani e, İstanbul'da bu bataklığın kurutulması lazım her şeyden önce. Burada da emniyete ve maliye bence çok iş düşüyor. Ben bir öğretmen emeklisiyim. Oradaki çalışan elemanların hepsi sanki bu işte yetkili, yetenekli, belgeli gibi çalıştırıyorlar. Oraya almışlar günübirlik. Sadece dolandırıcılığı herhalde onlara ders olarak anlatıyorlar.
E, grup olaraktan hepsinin yaptığı, her şirkettekinin yaptığı aynı. Ve maliye bu pazarlama, reklam şirketi şekliyle böyle bir şey vermiş bunlara yetki. E, çok lüks plazalarda istedikleri işi yapıyorlar. İstedikleri şekilde vatandaşa yalan beyanlarla, dijital dolandırıcılıkla, mobil bankacılıkla, yani emrivaki bir şeyleri vaat ederek de e, dolandırıyorlar açıkça. Yani bu bataklığın kurutulması lazım önce. Sonra da Yavuz Beylerin şeyine güveniyoruz. Hakikaten ben geçen de takdir ettim. Böyle bir şeye gönül verdikleri, gönüllü olaraktan bu işi yaptıkları, yürüttükleri için inşallah başaracaklar. Yavuz Bey'in dediği gibi bir tane mağdur kalmamalı, bir tane de bu dolandırıcı kalmamalı. Biz böyle bir nesil yetiştirmiyoruz ama demek ki şirketler yetiştiriyor bunları. Yani
Siz devre mülkü kimle kullanacaktınız, aileniz?
valla kimde kullanma diye değil. Beni devre mülk almaya gelmedim. Zaten devre mülkü de bu şekilde kandırarak üzerimize yıktılar. Böyle ya böyle bir devre mülk var dedi, siz e, üye olmuşsunuz.
Nasıl oldu sizin süreciniz?
Bir çaylarını içmeye gittiydik. Bu üyeliği dedi biz satmamız için sizin adınızı kullanacağız falan. O şekilde başlattılar. Yoksa ben devre mülkü bir öğretmen olarak gidip de tatil yapacak, devre mülk alacak bütçemiz yok zaten her şeyden önce. Hepimiz öyleyiz de. Yani çoğunluğu bu şekilde dolandırılarak yanlış vaatlerle, Yavuz Bey'in de anlattığı gibi işte orada çok lüks bir yerleri gösterip de başka türlü bir yerlere götürerek, ben hiç gitmedim zaten, anladık yanlışlığını ama elimizi verdik, kolumuzu kurtaralım diye uğraştık. Ve arkasından çığ gibi adamlar neredeki plazada yok, Kadıköy'ü kapatmışlar, Ümraniye'ye geçmiş, Ümraniye'yi kapatmış, Maltepe'ye geçmişler. Şimdi Ankara'dayız diyorlar. Benim bir son uğraştığım kişiler var. Yani bunların telefonuyla, kişileriyle, ismiyle biliyoruz. Bunu emniyet mi toplayacak, savcılık mı toparlayacak? Yani böyle bir mahkemeyle falan kuruyacak gibi değil yani. Bunların tamamen tüm mağdurlardan alınan listelerle o kişiler toplanıp ayıklanmalı yani. Ben öyle düşünüyorum.